Adamın söylediği flört cümlesini duyan tüm kardeşler aynı tepkiyi verdi. İğrenç. Karşısında gördüğü manzara sonrası nişanlısı olan kız başrol adamı bir yumrukla yere serdi. Kardeşler şaşkınlıkla izledi. Sonra nişanlı kız, kıza çok tatlısın, seninle arkadaş olabilir miyim dedi. Kız çok mutlu oldu. Büyük babanın doğum günü vardı, hep beraber oraya gitmeye karar verdiler. Orijinal hikayeye göre bu parti aynı zamanda büyük abinin başrol kızı görüp aşık olacağı gündü. Başrol kız göründü. Kız o anda aşık olmasını engellemeye karar verdi. Ama adam zaten başrol kızla ilgilenmedi. Dışarı çıktıklarında başrol kızla başrol adamı tekrar bir arada gördüler. Nişanlısı iyi ki erkenden kurtuldum diye şükretti. Abiler de kıza tiksintiyle baktılar. Ama bizim kız yüzünü bir bezle gizleyerek kendince onlara ders vermek için saldırdı. Kızı tanımamaları için ceketiyle yüzlerini örtmeye gelen kardeşlerden biri kıza eşlik etti. Diğer kardeş geldi, kız onu durdurmasını istedi, başının belaya girmemesi için o abi de onlara eşlik etti. Derken hepsi bu kargaşaya dahil oldu. Hatta durum kontrolden çıkınca büyük abiden yardım istedi. Ama adam ayaklarını çıplak görünce kızı sırtladı. Kız bir an içinden geçenleri duyabildiğini zannetti, adamı denemek için ondan hoşlandığını söyledi ama adam küçük bir rol yaparak duyamadığını zannetmesini sağladı. Eve geldiklerinde sohbet gruplarında mesajlaşıyorlardı. Kız odaya geldiğinde bu yanılsamam mı yoksa arkamdan iş mi çeviriyorlar diye düşündü. Kız onlarla yaşamanın başrol kıza aşık olmalarını engellemesi için fırsat olduğunu düşündü. Adam Şaşueçun'la ilgilenmediğimizi neden anlamıyor dedi. En büyük abi çarpma bölme bile bilmiyor, bizi korumak istiyor dedi. Kız hatırladığıma göre kardeşlerden Şaşueçun'a ilk aşık olan Pei Yuchuan'dı deyince diğerleri çocukla dalga geçti. Hatta aralarında bahse girdiler. Kız onun bu kez eve hizmetçi olarak gireceğini söyleyince diğer abi şimdi tüm hizmetçileri dışarı atacağım diye yazdı. En büyük abi geleceğe müdahale etmemelerini söyledi, aksi halde kızın geleceği tahmin edemeyeceğini söyledi. En büyük abi devam etti, herkes hazır olsun, Pei Yuchuan Şaşuçun'a aşık olursa onu yurt dışında bir akıl hastanesine göndereceğim dedi. Başrol kız gerçekten de hizmetçi olarak geldi. Masum kız üçüncü kardeşin etkilendiğini zannetti ama ona ilgi duymak yerine kibirli sözlerine dalga geçerek cevap verdi. Üçüncü abinin köpeği başrol kızın kapıyı açık bırakmasıyla evden kaçtı. Kız köpeğinin abisi için önemini bildiği için hemen aramaya gitti. Ayrıca orijinal senaryoda başrol kız köpeği bulacak ve abiyi etkileyecekti. Bunu engellemek için önce o bulmak istedi. Başrol kızın teyzesi köpeği bulmuştu, yemek istiyordu. Müjde için yeğenini aradı. Köpeğin teyzesinde olduğunu anlayan kız hemen oraya koştu. Masum kız da gelmişti, köpeği almak istedi. Ama teyze yeğen kıza zorbalık yapmak istediler, kız aynen karşılık verdi. Şans eseri en büyük abi oradaydı. Kız köpeği aldığında teyze öfkeyle ona koştu, abi kıza zarar gelmesini engelledi.